Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte F dört penceresi nasıl açılır? Hızlı bir şekilde onu göstereceğim. Ee, bu hile penceresinde de arkadaşlar istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Zaman ayarlayabiliyorsunuz. Araç veya vesaire. Daha sonra bakarsanız ben çıkış yapayım. Arkadaşlar ee, script klasörünü açıyoruz arkadaşlar. Bunun linkini ayrıyetten aşağıda vereceğim sizlere. Bunu açıp dosya konumunu açıyoruz arkadaşlar. İçinde üç tane klasör olacak. Açalım şunu. Tamam, açtı. İçindeki o üç tane klasörü alacağız arkadaşlar. Kastı ne? Ha, tamam, evet. Daha önce indirmiştim çünkü. Arkadaşlar bind klasörünü açıyoruz. üç tane klasörü alıp G T A'nın dosya konumunu açıp içerisine direkt yapıştırıyoruz. Ve çalışacaktır. Bir dakika, şöyle yapalım. Ben daha önce yapmıştım. Şöyle dosya konumunu açıyoruz. Direkt üzerine yapıştırıyoruz arkadaşlar. Mutlaka oyunda açılacaktır. Ee, kesintisiz, sorunsuz olarak çalışacaktır arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.